Arkadaşlar hoş geldiniz. Malumunuz bugün halk edebiyatında cinsellik ve erotizm temaları üzerine konuşmayı düşünüyorum. Malum tarih konuşurken, tarihi meselelerden bahsederken bu cinsellik meselesine sürekli değinilir. Bir taraf tırnak içinde ecdadımızı olduğundan daha ahlaklı göstermeye çalışırken bir tarafta buna tepki olarak tam aksi bir biçimde olduğundan daha ahlaksız gösterme eğilimindeler. E biz de bunun tam ortasında sağlam durmaya çalışıyoruz ve tahmin edersiniz ki bunu yapmakta zaman zaman zorlanıyoruz. Sosyal medyada gördüğümüz e, yorumlara, e, yalan yanlış bilgisellere e, dayanamayıp patladığımızda oluyor. Ben de bu konuda e, en azından kendi anladığım bölüm olan halk edebiyatında, halk şiirinde bu cinsellik ne durumda, kadın nasıl anlatılıyor, bu meselelere değinmek istedim. Öncelikle tabii bu işi konuşmaya başlarken bizim bölümün edebiyat okuyanlar beni daha iyi anlayacaktır. Bizim bölümün makus bir talihi vardır. Ne zaman halk edebiyatı yahut divan edebiyatı konuşulsa ortada hep bir karşılaştırma olur. Halk edebiyatı ile divan edebiyatı arasında tabii ki de. Bu karşılaştırmadan neredeyse bütün şiirler ve bütün şairler nasibini alır. Halk edebiyatından bahsederken mutlaka divan edebiyatından da bahsedilir. Divan edebiyatından bahsedilirken mutlaka halk edebiyatından bahsedilir ve birbirlerinin sanki eksikleri varmış gibi birbirlerine karşı o eksikler tamamlanmaya çalışılır dost meclislerinde ve ben de bu meclislerde üniversitenin dört senesi boyunca halk edebiyatının yılmaz bir savunucusu olarak e, cephelerde savaşmışlığım vardır. Tabii ki de şu an e, bu durumdan pişmanlık duymuyor değilim. Fakat genel olarak baktığımızda divan edebiyatıyla halk edebiyatındaki cinselliği daha genel bir çerçevede karşılaştıracak olursak divan edebiyatında daha motiflerle gizlenmiş, motiflerle örtülmüş bir cinsellik görünüyorken halk edebiyatında daha açık seçik, daha pastoral bir e, cinsel yaşam, daha pastoral bir aşk hayatı gözlemleyebiliyoruz ki zaten bu iki şiirin doğasında olan şeyler bunlar. Divan edebiyatına neden gizliyor diyemeyeceğimiz gibi halk edebiyatına neden açık ediyor diyemeyiz. Bunları bu şekilde nedenlerle yargılayamayacağız elbette. Bugün de bunu yapma niyetinde değiliz. Biz sadece burada bu videoyu ve kanalımızdaki bütün videolarda olduğu gibi keyif için çekiyoruz. Bundan dolayı e, müsterih olabilirsiniz. Böyle bir gayemiz yok iki edebiyatı karşılaştırmakta. Tabii ki de bu bir genelleme bahsettiğim şey. Çünkü divan edebiyatında da halk edebiyatına yakın ürünleri görüyoruz. Mahallileşme akımıyla birlikte mesela ve veya daha erken dönemlerde daha Türkçenin kullanıldığı, daha bu mazmunların e, işin içine daha az karıştığı dönemlerde Bu halk edebiyatındaki açık seçik, halk şiirindeki açık seçikliği görebiliyoruz. Fakat daha sonradan imparatorluk olmakla beraber imparatorluğun şiirine dönüşmesiyle beraber divan şiirinin elbette kurumlar gibi şiir de bundan payını alıyor ve daha örtülü, daha estetik bir hal alıyor. Fakat halk edebiyatı tıpkı Uygur döneminde olduğu gibi Anadolu'da da, tıpkı Göktürk döneminde olduğu gibi Anadolu'da da e, o özgünlüğünü, kendine haslığını korumaya devam ediyor. Bunun içinde divan edebiyatını yargılayamayız elbette. Çünkü divan edebiyatı patronaja bağlı bir edebiyat biliyorsunuz. Ve kim buna e, patron oluyorsa, bu şiirlerin söylenmesine patron oluyorsa onun isteklerinin geçerli olduğu bir edebiyat ve bundan dolayı bu yargılamaya gidemeyiz doğal olarak. Ayrıca divan edebiyatının da bu bahsedeceğimiz cinselliği saklama yolları da birbirinden güzeldir. Bununla ilgili kullandığı motifler birbirinden hoştur. Fakat bunu belki bir konuk alarak eğer teknik imkanlarımız el verirse başka bir videoda konuşabiliriz. Çünkü bugünkü konumuz halk şiiri. Halk şiirinin içine neyi dahil edebiliriz? Türküler, değil mi? Karacaoğlan şiirleri. Zaten bugün e, videonun büyük bir çoğunluğunu kendisi kaplayacak. Ercişli Emrah, Erzurumlu Emrah ve anonim türküleri bunun içine dahil edebiliriz. Halk edebiyatı deseydim eğer bunun içine masalları, mitleri, halk hikayelerini, destanları da katmam gerekirdi ve bu işin içinden çıkılamaz bir hal alırdı. Ama elbette cinsellik dediğimiz mefhum hayatın içinde var olduğu için bu saydığım bütün edebi ürünlerde de mevcut. Yani biz bunu yaratılış miti, mitolojisinden başlatıp bugünün edebiyatına kadar takip edebiliriz. Akademik bir çalışma yapacaksak eğer mesela bu takip pek de mümkün aslında. Fakat ben halk şiirini ve halk şiirinden örnek teşkil edebilecek belli başlı e, şiirleri, türküleri seçmeye çalıştım. Bakalım halk şiirinde bu cinsellik dediğimiz, erotizm dediğimiz kavram ne şekilde ilerliyor, ne şekilde takip edebiliyor? Bakalım neler oluyor bizim e, Anadolu'muzda. Şimdi dedik ki halk şiirinde bu iş daha açık seçik bir halde yapılıyor. Fakat e, hiç motif kullanılmıyor mu diye soracak olursanız elbette motifler kullanılıyor. En sık kullanılan motif de kadın organlarını, kadın bedeninden parçaları, belli uzuvları ve özellikle göğüs gibi uzuvları doğadan parçalara benzetmek. İşte ayva, armut, kiraz, efendim elma, değil mi? Ve özellikle turunç. Burada turunç motifi çok önemli. Bizim Karacaoğlan şiirlerinde, birazdan okumaya geçeceğimiz Karacaoğlan şiirlerinde en çok karşımıza çıkan motif turunç. Ama bu gizlemek için değil, daha sanatsal bir söyleyişle bu meseleyi anlatmak için kullanılan motifler. Gizlemek için bu motifler kullanılsaydı eğer bu şiir daha kapalı halde yazılırdı. Bir yerde turunç diyor, hemen bir alt satırında tekrardan erotik meseleleri anlatmaya devam ediyor Karacaoğlan. Yani bu noktada gizleme niyetinin pek de olmadığını anlıyoruz biz bu durumda. Divan şiirindeki farklılıklardan bahsetmiştik ya. Divan şiir şairleri bu meseleyi o kadar iyi gizleyebiliyorlar ki bugün şerh, yani divan edebiyatını açıklama çalışması yap- yapan e, profesörler, doçentler, eski edebiyat hocaları bunu Allah aşkına bağlayabiliyor. Mesela ilahi bir aşka bağlayabiliyor. Mesela bir e, tasavvuf şiirini şatiyeye bağlayabiliyor o gizleme ustaca olduğu zaman e, hedefi kolaylıkla saptırabiliyor. Fakat biz Karacaoğlan'ın atma türküleri, Ercişli Emrah'ı okuduğumuz zaman böyle bir şatiye, işte ilahi aşk, efendime söyleyeyim, insanüstü bir aşktan bahsetmek pek mümkün değil. Çünkü dediğim gibi hemen bir alt satırda eğer bir gizleme mevcutsa hemen bir alt satırda bunu zaten gizlemediğini size aktarıyor bu şairler. Fakat bu motifleri çözebilmek için birazcık da Türk halkının argo yapısını bilmek gerekiyor. Mesela Hulki Aktunç'un meşhur Büyük Argo Sözlüğü var. Buradaki keklik maddesine baktığımız zaman genç kız, kız ve fahişe anlamlarında argoda kullanıldığını görüyoruz kekliğin ve keklikle ilgili türküleri düşündüğümüzde de bu gizlemenin, yani kullanılan motifin e, ne anlamda kullanıldığını anlıyoruz. Çünkü orada keklik yerine kız kelimesini koyduğumuz zaman iş rayına oturuyor. Misal bir örnek hemen verelim. Ak keklik meste gider, dolanır dosta gider. Akşamdan gelen oğlan sabaha hasta gider. E şimdi burada akşamdan sabaha dek sürecek olan şeyin bir sevişme hali olduğunu tahmin edebiliriz. Bazılarınız buna aşırı yorum diyebilir. Bazılarınız buna sanatlı bir söyleyiş olarak değerlendirebilir. Fakat Türk argosuna baktığımız zaman eğer burada kekliğin kız anlamına geldiğini biliyorsak burada bir erotizm aramakta çok absürt durmayacaktır benim kanaatimce. Ve bunun gibi bir motifimiz daha var ki bunu videoyu duyurduğumdan beri merak ediyorsunuz. Armudu budakladım, dallarını sakladım, anasının yanında kızını kucakladım cümleleriyle.
Cimil İbo'nun bu meşhur cümlelerindeki armudu budaklamak, dallarını saklamak ne demek diye bana soruyorsunuz. E birazcık da onu açıklayalım dilerseniz. Macar Türkolog Adorjan İmre, dal kırmak, e, kekliğin konacağı dal, gül, da, e, gül dalını kırmak gibi cümlelerin, deyimlerin aslında erotik simgeler içerdiğini öne sürüyor ve birazcık okuyunca bunu ben de makul karşılamaya başladım. Neden makul karşılamaya başladım? Çünkü yine Cemil İbo'nun sözlerine dönecek olursak, armudu budakladım, dallarını sakladım, anası... Şimdi şiirin yapısını görüyorsunuz. Armudu budakladım, dallarını sakladım, anasının yanında kızını kucakladım. Zaten şiirin, yani türkünün, atma türkünün yapısı zaten erotik bir biçimde ve burada Cemil İbo bunu buraya erotik manada koymamış olabilir. Fakat bu Türk halk kültüründe, çünkü bu bir kolektif zihinle e, buraya kadar gelen bir motif olduğunu biliyoruz bunun. Bunu bilerek buraya koymamış olabilir. Fakat erotik mana taşıyan bir şiirin içine bunun yerleştirilmesi aslında bizim e, kolektif zihnimizde dal kırmak, efendime söyleyeyim e, dalları saklamak gibi motiflerin sevişmek anlamına geldiği söyleniyor. Mesela işte atladım girdim bağa, zeytin dalı kırmağa e, sözünde neden bağa atlarız ya da zeytin dalı kırarız? Elbette bunu hiçbirimiz açıklayamayız, değil mi? Bunu şatiye ile ya da işte anlamsız sözler bunlar gibi cümlelerle açıklamay- açıklayamayız. Buna mantıklı bir e, altyapı oluşturmamız gerekiyor. Hal böyleyken bunun erotik anlam içermesi de mümkün gözüküyor. Zeytini gömleğin düğmesi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz gömleğin düğmesi açıldığında kadının göğüslerine ulaşıyorsunuz. Zeytin dalı kırmak işte ya da bağ. Bu bölgeyi komple bir bağ olarak düşünebilirsiniz. Çünkü başta ne demiştim? Armut, elma, değil mi? Turunç olarak nitelendiriliyor kadının e, göğüs bölgesi. Bundan dolayı da burayı bir bağ olarak düşünürsek zeytin dalları da e, ve kırılması da sevişmek olarak göze çarpıyor arkadaşlar. Yani Cemil İbo'nun armudu budaklaması Türk halk zihninde, e, doğru bir tanımlamamı bilmiyorum, Türk halk e, zihninde, kolektif bilincinde e, erotik anlamlar içeren bir e, durum. Bunun için Adoryan İmre'nin makalesini de okuyabilirsiniz. Halk şiirinde Erotik Motifler adlı makale. İçerisinde pek çok e, örnek var. Ben de bu videoyu hazırlarken bu makaleden sıkça yararlandım ve yararlanmaya devam edeceğim birazdan. Yani bu durumda insanı bir kuş olarak düşünebilirseniz, sevgilinin göğüsleri de ya da sevgilinin kendisi de ona Konacak bir dal olabilir değil mi? Sevgiliye konacak bir dal olarak düşünebilirsiniz ve dalın burada armut dalının, işte gül dalının, efendime söyleyeyim elma dalının buradaki anlamını biraz daha kafanızda oturtup ortaya çıkartmaya başlayabilirsiniz en temelinde. Bakın size şimdi Aşık Hasan'dan bir şiir okuyacağım. Burada hem gizlenmiş hem gizlenmemiş bir motifi göreceğiz. Burada bağ bahçeden örnek verdim ya, daha demin motiften bahsettim. Onun en saf halini görüyoruz Aşık Hasan'dan. Boyu uzun, beli ince, memeler benzer turunca. Bakın bir turunç yani portakal e, meyvesine gönderme var. Yanak lale, ağız gonca, kaşları hilale benzer. Bahçenizde biter badem, sanma ki ben sana yadem. Eğil gerdanından tadam, abı şeker bala benzer. Yani bağ, bahçe, bu gerdan bölgesini ve aşağısını düşünebilirsiniz bağ bahçe olarak. Burada da işte dalları da bu bağın, bahçenin e, üyeleri olarak <laughs> düşünebilirsiniz aslında. Yani burada bu şiiri de okuduğumuz zaman Aşık Hasan'dan bu motifin, bahsettiğimiz bağ bahçe motifinin, dal kırmak motifinin çok da anlamsız olmadığını görüyoruz. Çünkü burada doğrudan erotik bir imge var. Kadının vücudunu öncelikle betimliyor ve daha sonra birden bizim anlatmaya çalıştığımız gizleme işine, motiflendirme işine girişiyor ve burada bizim kolektif bilincimizdeki imgelerden biri olan bağ ve bahçeyi kullanıyor aslında. İnsanı dalla, ağaçla ilişkilendirmek tabii ki de çok eski bir gelenek. Mesela fidan boylum, servi boylum diyoruz değil mi? Erzurumlu Emrah'ın bu şiirini hepiniz biliyorsunuzdur. Baştan sona size okuyayım isterseniz. Burada demek istediğim şeyi baştan sona değil de bizle alakalı olan bölümlerini okuyayım. Burada demek istediğim şeyi daha iyi anlayacaksınız. Sabahtan uğradım ben bir fidana. Bakın burada fidan kelimesine dikkat edin. Dedim mahmur musun? Dedi ki yok yok. Ak elleri boğum boğum kınalı. Dedim bayram mıdır? Dedi ki yok yok. Bu dedim dedili şiir türü bizim edebiyatımızın en yaygın halk şiiri türüdür. Dedim zulüm vardır, dedi boynumda. Dedim gülmemeler, dedi koynumda. Dedim ver ağzıma, dedi ki yok yok. Bakın ilk önce bir fidana varıyor ve bu konuşma fidanla gerçekleşiyor. Fakat birden tekrar memelere gidiyor kafa. Fark ettiniz değil mi? Birden tekrar bir daldan, bir fidandan bahsederken gerdana, memelere tekrar kayıyor kafa. Bu bağ, bahçe, dal, gerdan ve göğüs ilişkisi, motif ilişkisi Türk edebiyatında çok yaygın, Türk halk şiirinde çok yaygın bir motif olduğunu söyleyebiliyorum. Bu örnekleri de karşılaştırdığımız zaman. Bu dal motifini bir kenara bırakalım. Bir erotik motif olarak iyileştirme motifi de var ki bu çok daha ilginç bir motif. Bir önceki videomuzda Türk mitolojisinde kötücül dişilerden bahsetmiştik.
Dişilliğin hem yaratılıştaki iyilikten hem de yaratılıştaki kötülükten, kötücüllükten dünyadaki her şey gibi bahsettiğini söylemiştik hatırlarsanız. Burada yaratılıştaki iyilikten beslenen bir dişillik, bir erotizm motifi mevcut halk şiirimizde. Bunu Karacaoğlan'dan bir örnekle size anlatayım hemen. Seherden uğradım dostun köyüne, hoş geldin sevdiğimin dedi bana. Tomurcuk memesin verdi ağzıma, yorgunsun sevdiğim em dedi bana. Bakın burada yorgunluğu dindiren, iyileştiren bir motiften bahsediyoruz ki bunu salt erotizmle bağdaştırmak pek de mümkün değil. Burada çok çok eski, artık kolektif bilinç dediğimiz şeyin en diplerine dayanan bir mitolojik figür, iyileştiren dişi figürü mevcut ki bunu Dede Korkut'ta da biz sık sık görüyoruz. Halk masal, masallarda da, destanlarda, halk hikayelerinde de bol bol görüyoruz bu Türk edebiyatının, Türk halk edebiyatının sık görülen motifi. İşte burada Karacaoğlan'da da karşımıza çıkıyor. Bu noktada biz Karacaoğlan'a bu bilinçten besleniyor diyebiliriz. Çünkü gerçekten çok eski bir motif bu. İyileştirme, yeniden hayat verme biliyorsunuz destanlarda dişillikle alakalı mekanlarda ve motiflerde saklanıyor. Karacaoğlan da bu motifi ustaca kullanıyor. Yorgunsun sevdiğim em dedi bana cümlesiyle. Çünkü biliyorsunuz gündelik hayatta böyle bir kaygımız yok. Kimse yorgunuz diye böyle bir şey yapmıyor. Fakat Karacaoğlan dediğim gibi çok usta bir şair olduğu için bu motifi ustalıkla kullanıyor ve hem erotizmi hem bu çok eski motifi birlikte e, harmanlıyor diyebiliriz. Daha demin Karacaoğlan turunçla özdeşleştirmişti memeyi. Şimdi de elmayla özdeşleştiriyor ve e, şey, ülkemizin bir ilçesinin meşhur elmasını da e, eşleştiriyor. Bakalım okuyalım. İlginç bir şiir bu da. Özellikle son dörtlüğünde çok tuhaf bir iş var. Bunu ben açıklamayacağım. Sizin yorumunuza bırakacağım. Bu yüzden buraya kadar videoyu izlediyseniz bu dörtlüğün e, sizce açıklamasını yorumlara bekliyorum. Yarimin giydiği atlasın hası, silindi gönlümün kalmadı pası. Koynunda beslemiş görün elması, memesin emerken ağzı rast geldi. Karacaoğlan der ki hazer eyledim, dostum bahçesine nazar eyledim. Seksen şeftaliye pazar eyledim, sayısın yitirdim yüz irast geldi. Bu dörtlüğü yorumlamayı size bırakıyorum. Fakat önce okuduğum dörtlüğü yorumlamak pek tabii mümkün dediğim gibi. Meme motifi başka meyvelerle eşleştiriliyor ve halk şiirinde sık sık kullanılıyor. Burada da görün elması tabirini kullanmış. Koynunda beslemiş görün elması tabirini kullanmış Karacaoğlan.
E, hiç çekinmeden e, bu sözleri söyleyebilen bir şair. Bunu biz bütün şiirlerinde görüyoruz. Asla e, bundan, bu işi yapmaktan çekinmiyor. Mesela bahçende gülün güllenmiş, şeyda bülbülün dinlenmiş, koynunda memen kirlenmiş, emilmeyi emilmeyi diyebiliyor Karacaoğlan. Benim yarim bana küsmüş, bu meşhur Fikret Kızılok'un da bestelediği şiirini biliyorsunuzdur. Çok meşhur bir şiir. Bunları hiç çekinmeden söyleyebiliyor. Özellikle Karacaoğlan, Erzurumlu Emrah ve Ercişli Emrah bu erotizm temasını en iyi yürüten, en iyi işleyen şairlerimiz bizim ki zaten bunlar da Türk Halk Edebiyatı'nın en büyük şairleri. Benim açımdan en büyük şairleri. Bundan dolayı bunların pek bir çekincesi yok. Bunlar da şiirlerini meclislerde satıyorlar ve demek ki Anadolu halkının da bunlardan böyle bir talebi var ve bu talebi karşılamaya yönelik e, şiir söyleyebiliyorlar. Tabii ki de Karacaoğlan'ın anonimleşme süreci falan filan, yani bunları gerçekten bizim Karacaoğlan mı söyledi bilmiyoruz. Fakat şiirlerin birçoğuna baktığımız zaman evet bunları Karacaoğlan söyledi tahmininde bulunabiliyoruz. Hal böyleyken e, burada meclislerde de bir e, buna ilgi, alaka, bir talep var gibi gözüküyor. E, Anadolu halkı da bu şiirlerden rahatsız olmuyordu ki. Karacaoğlan bir meclise oturup işte sazını alıp çalmaya başlayıp şiirini söylediğinde rahatsızlık duy- duyulmuyor ve işte ücret veriliyor. Tabii ki de o, o dönemin Anadolu şartlarını düşündüğümüz zaman çok da büyük ücretler değil bunlar. Fakat Karacaoğlan'ı idare edebilecek ücretler, makul ücretler veriliyordu ki Karacaoğlan bu şiirlerini çekinmeden, gizlemeye çalışmadan söylemeye devam etti. Elbette meşrebi de Karacaoğlan'ın bu şekilde, çünkü çok rahat bir şair biliyorsunuz Karacaoğlan. Şimdi birazcık o zaman Karacaoğlan'ın birkaç şiirini okuyalım. Sonra da yavaş yavaş sona gelelim. Bu eşcinsellik meselesi de bu cinsellik ve erotizm temalı konularda sürekli tartışılıyor, özellikle Türk meselelerinde. Karacaoğlan'da ve Ercişli Emrah'ta ve Erzurumlu Emrah'ta bunu görmemiz pek mümkün değil. Çünkü direkt olarak kadın, kız kelimelerini kullanıp hatta Ercişli Emrah özellikle kadın isimleri vererek şiirlerini yazıyor. Karacaoğlan da keza öyle. Kadın isimlerini vererek isim e, şiirlerini yazıyorlar. Söylüyorlar daha doğrusu, yazma yok, söyleme var. Bundan dolayı bu temanın Türk halk şiirinde en azından eldeki verileri değerlendirdiğimizde tartışılması elbette mümkün. Atma türkülerimiz de var çünkü bizim halk şiirinde.
Onlar üzerinden tartışmak mümkün. Fakat Karacaoğlan, efendime söyleyeyim Ercişli ve Erzurumlu Emrah üzerinden bu tartışmayı yürütmek pek, pek mümkün değil. Bunun için tüm bir türkü repertuarını değerlendirip elden geçirip orada var mıyı yok muyu tartışmak gerekiyor. Fakat bunun varlığı ya da yokluğu bize ne katacak ya da bizden ne eksiltecek? Bunun da e, cevabını vermek gerekirse bunun varlığı bize hiçbir şey katmayacak, yokluğu bizden hiçbir şey eksiltmeyecek. Bunlar gereksiz boş tartışmalar. Videonun başında söylediğim gibi bir taraf tırnak içinde ecdadı en ahlaklı göstermeye çalışırken bir tarafta bunu en ahlaksız şekilde aktarmaya çalıştığı için hal böyle bir tartışmaya dönüyor. Bunlar işi sulandıran tartışmalar aslında. O yüzden şimdi Karacaoğlan'dan bir iki ve Ercişli'den bir şiir okuyalım ve videoyu böylelikle noktalandıralım. Türk şiirinde, Türk halk şiirinde erotizm temasının nasıl işlendiğini de böyle kısa bir şekilde tatlı tatlı sizlere özetlemiş olalım. İlk önce Karacaoğlan gönlünden çok şikayetçi bir adam. Çünkü gönlü onu sürekli farklı farklı yönlere gönderiyor. Gönlü onu bir e, yolundan çıkartıyor sürekli ve burada da gönlünden şikayet ediyor açıkçası. Deli gönül gezer gezer gelirsin, arı gibi her çiçekten alırsın. Bakın bu arı gibi her çiçeğe konma meselesi de burada erotik bir tema. Nerede güzel görsen orada kalırsın. Ben senin derdini çekemem gönül. Santur mu istersin, saz mı istersin? Ördek mi istersin, kaz mı istersin? Tomurcuk memeli kız mı istersin? Ben senin derdini çekemem gönül diyor. Burada da işte gönlünden şikayet ederken bir yandan da bu bizim bahsetmeye çalıştığımız erotik temaları vurgulamaya devam ediyor. Tomurcuk burada önemli bir motif. Çünkü e, bir şiir daha okumuştum Karacaoğlan'dan, hatırlarsanız, tomurcuk memesini verdi ağzıma şeklinde. E, orada da Karacaoğlan'ın sık kullandığı bir e, motif tomurcuk kelimesi e, memeyi nitelemek için. Karacaoğlan dediğimiz zaman iş tabii ki de memeden ibaret kalmıyor. Burada çok sanatlı bir söyleyişle bakın. Dedi gitme ben de varayım, dedi gel yanıma kadan alayım. Güzel benlerine sarraf olayım. Yani böyle bir söyleyişi başka yerde bulamazsınız arkadaşlar. Saydım benlerini binden ziyade. Bu muhteşem bir sanatlı söyleyiş Karacaoğlan'da. Ve burada birazcık daha cinsel gerilimin arttığını görüyoruz. Kız senin göğsüne süngün dayarım. Dayarım da gülmemenden emerim. Seherde üstüne köprü <laughs> kurarım. Geçerim Tuna'nın seli isen de.
Burada cinsel gerilimin e, ne kadar arttığını görüyorsunuz. Göğsüne süngüler dayanıyor. E, gül memenden emiliyor. Üstlerine köprü kuruluyor birbirlerinin. Burada iş birazcık daha e, abartılmaya doğru gidiyor burada. Elbette daha da romantik anlar yaşattığı oluyor Karacaoğlan'ın. Kol dolanıp dursun kolun boynumda, hiç ölüm korkusu yoktur aynımda. Bir gececik mihman olsam koynunda, uyan sabah deyü kaldırma beni. Dolandım dağları bu yere düştüm, yar senin derdinden otlara düştüm. Çaresi bulunmaz dertlere düştüm. Yeter alev alev yandırma beni diyerekten romantizmin de sınırlarını zorlayan bir adam Karacaoğlan'ın ta kendisi tabii ki de bu. Evet, sevgiliye sitem de mevcut. Şimdi uzun bir şiir okuyacağım. Yani dört beş dörtlük okuyacağım ve sonunda bir sevgiliye sitem de bulunacak ki Karacaoğlan'ın belki de en güzel şiirlerinden biri. Testisini almış pınara gelmiş, terlemiş memeler yeni tomurmuş. Has yıldız düğmeler çapraz vurulmuş, seherde göğsünü çöz kara gözlüm. Yine dumanlandı yüzü havanın, gönlü büyük olur güzel sevenin. Tomurmuş memeli bir yar sevenin, yüreği dol olur göz kara gözlüm. Sabahtan seherden buradan geçersin, nispet için ak göğsünü açarsın. Bir gün olur kollarıma düşersin, hayfımı alırım kız kara gözlüm. Karacaoğlan der ki soyun soy ise, ince belin uzun, boyun boy ise, verdiği öpüşün hepsi bu ise, vallahi billahi az kara gözlüm. Yetinmiyor, asla yetinmeyen bir adam Karacaoğlan. Birazdan Ercişli'nin bir şiirinde de bu yetinmeme halini göreceğiz arkadaşlar. Elbette nazar da kalıyor. Bakın Karacaoğlan der ki okur yazarım, tomurcuk memede kaldı nazarım, hırka giyer derviş gibi. Gezerim yar için abdala uyarım kalan tarzında bir nazar kalması durumu da söz konusu Karacaoğlan şiirlerinde. Ve bu da Karacaoğlan'dan son şiir olsun ki en güzel e, dörtlüklerinden biridir Karacaoğlan'ın. Karacaoğlan der öldüğüm bilsinler, toplansınlar namazımı kılsınlar. Mezarımı yol üstüne koysunlar, geçerken uğrasın yolu kızların diyerek Karacaoğlan bahsini, Karacaoğlan'ın en azından şiirlerini kapatıp şimdi Ercişli'ye geçelim. Karacaoğlan'ın ne kadar düşkün olduğunu görüyoruz. Mezarının kızlarının yolunun üstünde olmasını istemek kadar ileri gidebiliyor Karacaoğlan. Şimdi Ercişli'den bir şiir okuyup videoyu da bitirelim arkadaşlar. Bugün dört güzelin seyrine vardım. Biri gelme dedi, biri gel dedi. Dedim aşık olup size dem edem. Biri çalma dedi, biri çal dedi.
Birisinin adı Ayşe'dir Ayşe. Burada dedim ya daha demin. Bunlar direkt isim vererek şiirlerini söylüyorlar. İkisinin adı Nergis Menevşe. Biri dedi gelin salah ateşe, biri salma dedi, biri sal dedi. En sonunda da sefil Emrah eder burada kalayım, bu fena derdime derman bulayım, her yanaktan bir çift buse alayım, biri alma dedi, biri al dedi. Her yanaktan bir çift buse. Ercişli de sınırları zorlayan bir adam, tıpkı Karacaoğlan gibi. Evet, bu kısaca aktarmaya çalıştığım, sizleri de eğlendirerek anlatmaya çalıştığım meselenin sonuna geldik. Umarım bütün videolarımızda buradaki gibi eğlenirsiniz. Buradaki gibi hem bilgi alırsınız hem eğlenirsiniz. Türk halk şiirinde özetlemeye çalıştığımız erotik ve cinsellik içerikli motifler temel olarak bunlardı. Elbette bundan gayrısı, bundan fazlası da mevcut. Fakat bunlar bizim en sık karşılaştığımız motifler olduğu için daha çok bunları anlatmak üzere bir video kurguladım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın.